Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının 10. sınıf tematik kimya soru bankasına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız toplamda 208 sayfa ve içeriği %30 kolay, %50 orta, %20 de zor sorulardan oluşuyor. İçindekiler kısmı 3 üniteye ayrılmış. Etkileşim konusuyla başlayıp sürdürülebilirlik konusuyla da bitiyor. İlk olarak öğrenme çıktısında öğrenilmesi amaçlanan bilgiler özet halinde verilmiş. Hazır bulunuşluk ortaokulda öğrenilen bilgilerin tarandığı bölüm. Öğreniyorum kısmı öğrenme çıktıları ve süreç bileşenlerinin sorgulandığı bölüm arkadaşlar. Daha sonra pekiştiriyorum kısmında üniteye ait tüm öğrenme çıktılarını ve süreç bileşenlerini tarayacaksınız. Uyguluyorum kısmında öğrenme çıktıları ve süreç bileşenlerini etkinliklerle pekiştireceksiniz. Buradaki soruların hepsi açık uçlu. Sonrasında tema tarama bölümünde temaya ait tüm öğrenme çıktılarının taranması amaçlanmış. Son olarak yazılıya hazırlık kısmında da okul sınavlarında çıkabilecek sorular verilmiş arkadaşlar. Sorular %100 yeni müfredata uygun maarif modeliyle hazırlanmış. Tüm soruların çözüm ve konu anlatım videolarına Çap Yayınları video çözüm uygulamasından bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.